Selamünaleyküm. Altınöz Yenişehir konteynerleri. Sağ olsun hatun benim haber olmadan bana sürpriz yapmış, sarmış yapmış benim vazgeçilmezim. 18.09.2023. Saat 6'ya çeyrek var. Sağ olsun hatun yapmış, sarmış yapacak bana. Allah peygamber razı olsun. Benim vazgeçilmezimdir. Vasiyetimdir. Lahmacun sarmış dağıtılsın. Evet, şimdi sarmış yapacağız. Evet, hay maşallah. Evet, vazgeçilmez sarmışım. Hay maşallah. Hay maşallah. İşte beni benden alıyor bu sarmiçi. Hay sarmiçim. Tüm arkadaşlarımı davet ediyorum. Altınöz Yenişehir konteynerleri. Evet, evet, hay maşallah, hay maşallah. Evet. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Tadı mükemmel. Antakyalılar iyi bilir bunun tadını.
Getir buna.